Abi siz polis misiniz?
Yok kardeşim, ben polis değilim. Ne oldu ki?
Ateş komiserim, kapıyı aralayabilir misiniz komiserim?
Sordum abi.
Getiriyorum.
Biraz sessiz dostum.
Devam.
Giray bin.
Kardeş beni niye arabaya bindirmiyorsun la?
Bindirdim ya ben seni arabaya.
Lan nerede bindirdin sen beni?
Ben seni arabaya bindirdim az önce. Sen zaten şu an aracın içindesin.
Ben niye görmüyorum? Ben araçtayım diye hiç ben bir şey görmedim yani.
Ben de görüyorum.
Bir daha bindireyim o zaman seni, bekle.
Kardeş bindirmiyorsun ki böyle iş olmaz.
La bu bıkmadı mı her gün bu tutuklan.
Kapı da kapalı değil. Vallahi kardeş doğru söyledin.
Kapan.
Az bir kaçak amına.
Oğlum ne yapıyor ya?
Ben
Dondum böyle kaldım. Dondum dondum.
Of of.
Kaçtı mı Azat? Azat mı kaçtı? Seçkin.
Videom var mı? Bende video var yoksa.
Var var var, bende var.
Tamam.
Neydi ki Azat?
Ben onu aracın içine bindirdim, hala binmiyor. Şimdi
Tamam. Dur bana da şimdi bir form atacaklar. Onunla bir halledeyim ben.